Selamünaleyküm arkadaşlar ve İskender Usta aboneleri. İzmir Bergama'da 80 metrekare platform üzerine kurduğumuz çelik ev projemizden baştan beri sizlerle her bir kaynağına, profiline, bordeksine kadar paylaştığımız çelik ev inşaatımızdan sizleri bir kere daha selamlamış oldum. Bugün yine ince detaylar vardı. Ufak tefek çözmemiz gereken, evin yapısal bütünlüğünü sağlarken tüm bunlardan birkaçını gösterdim. Bu camların demir parmaklıklarının olacağı kısımların nasıl yapıldığına dair kısa gösterdiğim video oldu bir tane bunlarla ilgili. Bugün de biraz alçıpan çektik yukarıya. Şu odadan başladık. Şöyle göstereyim. Dış duvarlarını kapattık. Yani bu parmaklıkların hazırlığı ve de ara güçlendirmeler tamamlandıktan sonra mineral yünümüzü döşedik araya. Ondan sonra alçıpanımızı vidaladık. Ben biraz gezdireyim. Şöyle. Alçıpanı kapladıktan sonra böyle güzel, zarif, düzgün duvarlar oluşuyor benim yaptığım evlerde, biliyorsunuz. Zaten öyle olması da gerekir. Kalın olmayan, abartısız ve de yalıtımlı duvarlar. Bakın buralara da bugün yine antipas sürdüm. Neden? Doğrama geldiği zaman, yani zaten boyalı, doğrama geldiği zaman yine kenarından köşesinden pas olmasın vesaire diye. Bakın bu saplamalar da boyalı bir şekilde içeriden dışarıya kadar. Dün göstermiştim bunları. Bugün işte biraz doğramacıya, PVC yapacak olan arkadaşa işini teslim etmiş oluyoruz. Yani getirip doğramalarını çift taraftan pervazlı olacak şekilde takabilir. Başka neler yaptık bugün? Bakın şurası salon kısmı. Burası salon, 20 metrekare salonumuz. Bu yatayda attığım profil de, yani burada alçıpanlar falan var şimdi. Rahat görünmüyor. Bu attığımız profil TV sacı vardır arkasında. Onu tutturmak için yatayda böyle bir hazırlık yaptık bu duvarda.
Bunu onun için kaynatmış olduk. Artı olarak burada sıcak soğuk su için termosifon kullanılacağını öngördük. Buraya da tavandan 40 santim aşağıya çekerek bu yatayda iki tane 40 x 60 profili koydum yatayda. Yani şuraya da tutturulsa olur, bu tarafa da duvara yakın da tutturulsa olacak şekilde. Yani buraya koysaydım duvardan çok açık oluyordu. Buraya koysam çok duvarın köşesinde oluyordu. Burası duvar biliyorsunuz. Yani tam, tam kapanmadığı için belli olmuyor. Yani o termosifonun vidalarını tutturmak için böyle bir yatayda hazırlık yaptım yine. Kaynaklarını da böyle güzelce çevirdim. Ondan sonra başka ne yaptım? Mutfakta da yine tavandan 40 santim aşağıya çekince dolap tutturulsun depremde vesaire bir durumda düşmesin diye. Çünkü bizim duvarlarımız beton olmadığı için dübel işlemi vesaire yapılamayacağı için akıllı vidalarla dolapların tutturulması söz konusu olacağından dikeyde profiller var ama aranmasın. Yani yukarıdan aşağı 40 santim çekince her şekilde 60'lık bir profilin yüzeyi olmuş olsun diye böyle bir düşünce yaptık. Bu üçü bu şekilde. Bir de bakın daha önceki inşaatımda da gösterdim. Bu camın önündeki profiller, yani korneş kısmına gelecek profiller tamamen duvardan, yani şöyle göstereyim. Hatta yapılmış duvarın önünde göstersem daha görünür olur. Böyle profil kalabalığından pek bir şey anlaşılmadığı için. Şu profil duvardan merkezi 10 santim açıkta olacak şekilde kaynatıldı. Neden? Korneş boydan boya istenildiği yerden vidalanabilsin diye. Yani perdeler hiçbir zaman aşağıya korneşler sarkmaması için bu profiller 10 santim merkezi olacak şekilde açığa attım. Bunu bütün duvarların dibinde bu şekilde yaptım. Yani boydan boya perdelik olsa, boydan boya perde takılsa takılabilir yani bütün camların önünde. Asma tavanlarımız zaten bitmişti biliyorsunuz kaynak olarak. Biz ne yapıyoruz? Kapatacağımız yerin hemen Güçlendirmelerini, kaynaklarını yapıp kaya yünlerini bakın böyle hep aradan araya profiller atıyorum ki dediğim gibi alçıpanlar stres olmasın, bir sarsıntı anında çatlamasın diye bu şekilde boydan boya bu kenarları hep ortada 130 santimde bir kuşak. Çünkü 2.60 bu profiller. Ortadan 130 santimden bir kuşak döndüm. Buralara da bakın bu şekilde. Yani hiçbir zaman bu malzemeler bir sarsıntı anında birbirinden ayrılıp vidaları kopmak istemeyecektir. Bakın bu dün de göstermiştim bunları. Bunların malzemeleri de geldi bugün. Malzemeleri de geldi. Hazırlıklar tamam. Geriye dediğim gibi çalışmak kalıyor. Sürekli halde çalışmak. Başka bir şey yok yani. Bakın bu balkonunkileri de hallettim. Buraya da sürgülü kapımızın dışına demir parmaklık kapı gelecek. Çelik kapının neden 20 santim ve üzeri genişlikte olması gerekiyor bu bölgenin? Yorumlardan birinde onu okudum, cevapladım ama merak edenler için bir daha söyleyeyim. Buranın 20 santimin üzerinde olmasının sebebi bu kapının girişinde şöyle göstereyim. Burası çelik kapı. Şu kısımda sigorta panosu var. Burası da çelik kapı. Çelik kapı kasaları biliyorsunuz normal bizim bu 10 santimlik duvar kalınlıklarından daha kalındır. Özel bir ölçü, özel bir gayret olmadıkça çelik kapılar 18, 19, 25 aralığında kalınlıkta yerler isterler. Standart olarak söylüyorum. O aralıklarda ayarlanabiliyor genişliği. Çünkü o iki pervaz çıktığı zaman birbirinden ayrılıp yaklaşabiliyor. Onun için burayı geniş tuttum ve de sigorta kutumuz içinde bir boşluk oluşmuş oldu burada. Onun amacı da odur. Bakın balkonumuz da tamamen şeklini almış oldu. Gayet ferah yüzeyler, aydınlık bir ev. Bugün hava kapalı mesela, akşam oldu. Şöyle baktığınız zaman hiçbir yer karanlık değil. Yani camlar gayet yeterli ve de günün sonuna kadar aydınlık olabilecek şekilde. Yani herhangi bir aydınlatmaya ihtiyaç duymadan banyoda da olsanız, normal herhangi bir evin odasında da olsanız hep iki taraftan aydınlatması, camı, penceresi söz konusu.
Yani arkadaşlar elimizden geldiği kadar detaylara önem vermeye çalışıyoruz. Tabii ki de işten anlayan kişiler işte şurası şöyle olsa daha iyi olurdu, burası böyle olsa. Ya inanın işin içine girmeyince bilemezsiniz. Biz de zaten kullandığımız malzemenin neyden korunması gerektiğini, nasıl olması gerektiğini, nelere dikkat edilmesi gerektiğini inanın gerçekten biliyoruz. Yani şu sacın sudan korunması gerektiğini, buraya şap döküldüğü zaman su yalıtımı yapılıp aşağıya su damlamaması gerektiği, seramikleri yaptığımız zaman bu yapı çelik bir yapı, duvardan patlayıp ayrılmaması gerektiğini vesaire vesaire hepsini biliyoruz. Yani bu koridorla banyoya da çift malzeme kaplıyorum zaten sırf o yüzden ve de kapı kasa kalınlıkları için. Ya bordeks olacak ya da çift kat malzeme olacak. Yani mukavemet bazı bölgelerde özel işlemler şart. Durumumuz bundan ibaret. Yani şu saatte şu manzaraya, şu güzelliğe, tam böyle ışığın yukarıdan geldiği, şöyle bakın hani gün batımı şuradan oluyor ya, tablo gibi manzaralar çıkıyor ortaya. Ben seviyorum doğayı. Zeytinleri de seviyorum. Burada her yer zeytin ağacı. Ben Gemlik'te oturuyorum. Orada da aynı bu şekilde. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Arayan soran tüm dostlarımıza yardımcı olamasak da bildiklerimizden anlatmaya çalışıyoruz. Fiyatlandırma yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi her şeye yetişemiyoruz. Biz burada çalışınca bireysel olarak çalışmak durumunda olduğumuz için yani içimiz dışımız iş olmuş oluyor bir işi yaparken. Bakın burada yani bizim buraya 20 gün önce geldiğimizde şurası nasıl bir görüntü? Şurası. Aynen bu şekilde görünüyordu bu binanın olduğu yer. Ve de ben birinci katta şu an sizlere <laughs> duvarlardan, korneşlerin profillerinden, korkuluklardan falan, parmaklıklardan bahsediyorum. Yani bu da önemli bir şeydir diye düşünüyorum. İki arkadaş burada bu şekilde bu çalışmayı yürütüyoruz. Yani şurada gördüğünüz her şeyi iki kişi yapıyor. Betonundan tutun kaynağına, alçıpanından tutun bordeksine. Yine bu sıvası da bu şekilde olmuş olacak. Erdek'te gördüğünüz gibi, yani bir önceki projeyi takip ettiyseniz, yani şurada 20 gün sonra, bilemediniz 25 gün sonra çelik kapısı takılmış, doğraması takılmış, tuvaleti takılmış, deposu, su deposu takılmış, su hatta bağlanmış, giderleri yapılmış, çapı yapılmış, şuraların mermeri takılmış vaziyette bir ev göreceksiniz. Hakikaten yani 2 ayda veya 2 aydan biraz daha kısa bir sürede, burada biliyorsunuz bir haftadan fazla zamanımız çok kayboldu yani yağmurdan, fırtınadan öyle bir mevsim geçişi dönemine denk geldik ki perişan olduk yani bir bakıma. Zaten onunla ilgili de paylaşımlarda bulunduk. Yani biz elimizi taşın altına koymuşuz. Sağlam yapılar yapmak için ekip kurmuyoruz. Yani kendi elimizden çıksın işler. Tamam, çok ince yani boya yapmam gerekmiyor belki ama bu sefer de maliyet yükseliyor. Bakın şöyle, ben buranın sıvasını boyasını yapmasam dışarıdan bir arkadaş getirip buranın aranızda mutlaka meslekten insanlar vardır. 160 metre kapalı alan bir yer düşünün. Üstü 80 metrekare ev var ve de bunun dışı içi komple sıvanacağını, boyanacağını düşünün. Yani bilen varsa bunun dekoratif sıvası, file sıvası, içinin sateni, zımparası, boyası, stropiyeri bu şekilde bir yazsın bakalım. Hani kaç para isteniyor iki katlı bir evin yapılması için. Yani şöyle, ben bu işleri yapmasam çok detaya giriyorsun, ekip çoğalt diye yorumlar geliyor. Ben bunları yapsam bu işleri biz yapamayız. Bu paralar ekip çoğaldıkça katlanarak gidiyor. Ben ne yapıyorum? Kendim anlaşmamı yapıyorum. Günümü hesap ediyorum. Yani bu iş diyorum benim artı olarak 15 günüme mal olur. İçine tesisatı da katarsam hadi 3 günde öyle olur. Boyayı katarsam içerideki alçı boyayı, o da diyelim 10 günüme veya bir haftama mal olur. Bu şekilde matematiğimi yapıp kendi yevmiyemi, hesabımı, kitabımı düşürmeyecek şekilde diğer kalan işleri de yapmaya devam ediyorum. Bunlarla ilgili bir sıkıntı mı oluyor? Hayır, ben çok güzel sıvamı yaparım. Çok güzel boyamı yaparım. Bunlarla ilgili de çok müktesebatım, yani eskiye dönük Yaptığım yerler ve de el alışkanlığı, ustalıklar, yani bunlardan yana sıkıntı yok. Yani ekip demek para demek anlamına geliyor. Onun için biz burada bu gördüğünüz her şeyi iki kişi olarak yapmış bulunuyoruz. Dediğim gibi şurada 20-25 gün sonra tamamen bitmiş bir ev göreceksiniz. İnşallah Allah herkese gönlündeki yuvayı, evi, yaşamak istediği yeri nasip eder. Ben de böyle müstakil bir hayat istiyorum ama nasip olmuyor. İnşallah ileride ben de böyle bir ortama kavuşurum diyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Eyvallah.